Ay ay annem bak şimdi bunun böyle daha böyle parti askısını düşün. Böyle dantel işlemeli, tamam mı? Bir de böyle silme kristal. Etekler daha böyle kabarık. Nasıl, oldu mu?
Oldu.
Aa, İfo annem hiç düşünmeden cevap veriyorsun bana.
Düşünüyorum kızım. Düşünüyorum. Hep düşünüyorum. Kara kara düşünüyorum.
Ay İfo annem aşk olsun yani. Bu kristal işlemeler seni kasıyorsa merak etme, sen işlemeyeceksin.
Ay yok, bir de ben işleseydim.
Ay annem benim, ben sana kıyar mıyım ya, aşk olsun. Ay Yıldırım Bey'in elemanları işleyecek.
Hayır, dur bakalım, ortada fol yok, fos yok. Gelinliği niye bu kadar acele ediyorsun anlamıyorum.
Aslında babiş, şimdi Yıldırım Bey'de sıra var. Cemil Bey'de sıra var. Vural Bey'de sıra var. Ya ben diyorum ki şimdiden karar verelim ne olduğuna. Aceleye gelmesin zaman gelince.
Allah'ım sen benim aklımı koru.
Ay İfo annem. Don't panic falan yani lütfen ya. Biliyorum farkındayım çok sade ama böyle işte kristaller böyle bir şey olacak ya. Ay inanamıyorum. Neyse ben şimdi diğer ödünç aldığım gelinliği giyeyim, ona bir karar verelim bakalım. Ben baktım. Hayrola babiş, yolculuk nereye?
Annenle kavga etti kızım. Beni evden kovdu. O evde bir dakika daha duramam artık.
Biz de tam nikah şekeri seçecektik babiş.
Aman kızım aman. Evlenme evlenme. Biz evlendik de ne oldu sanki?
Aa ya bak doğru yani bir yer.
Babiş sen anneme dümbelek mi dedin yine?
Hayır kızım. Annen manyak. Darbuka derisi gibi oldu dedim. Gerdirme bu kadar suratını dedim.
Ay dümbelek demedim demiştin de.
Darbuka dedim. Arada fark var. Ondan sonra kavga kıyamet. Ben de çıktım geldim, sende kalayım bari dedim.
Ya babiş bir şey söyleyeceğim. Benim evde boya yapılıyor. O açıdan ben bu gece burada kalacağım. Yani... Ay süper fikir. Babiş sen de burada kal. Volkan odasında yatarsın.
Yok canım. Rahatsızlık vermek istemem.
Yok estağfurullah. Rahatsızlık olur mu? Da yani sizin imkanlarınız, alıştığınız şartları biz yerine getiremeyiz. Bir otelde kalsanız daha rahat edersiniz gibi geliyor.
Aa, ben tek başıma otelde kalamam.
Ay, babam geceleri yalnız kalamıyor da.
Ya.
Hiç ne yapalım? Artık başa gelen çekilir. Mecburen burada kalacağız. Ah manyak Saadettin! Aldın o melek suratlı karıyı, uğraş bakalım şimdi.
Ay bir dakika durun. Ayol durun.
Ülfet Hanım, viski var mı viski?
Efendim?
İçeride var galiba.
O zaman tek buz, yarım parmak soda.
Ah, manyak karıyı aldın işte böyle uğraş dur Saadettin. Dümbelek suratlı karı.
Her ailede böyle değil mi?
Ne? Dümbelek dediysek dümbelektir. Ne var? He? Küfür mü ettik yani? Vurmalı bir çalgı ne var yani?
Benim babam çok kibar bir insandır. Ya hayatta kavgada anneme ben küfür ettim duymadım. Ya etmez. Biliyorum.
Ne be? Ne? Sen benim esasında ömrümü çürüttün be! Meymenetsiz karı! He? Ben senin ne haltlar yediğini bilmiyor muyum sanki Londra'da, Milano'da ha? Bana bak! Öyle bağırma bana karşımda telefonda. Buz ver buz.
Ay siz de birer viski alsanız. Ay hoş bir akşam neşemizi bulalım.
Ben içmeyeyim kızım, dokunuyor bana.
Ben içeceğim Tahsin sonunda ben.
Bak, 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 bak. Bana laf salatası yapma. Bana laf salatası yapma. Sen kadın olsaydın, sen hanım olsaydın da ben de sokakta başka karılara gitmeseydim.
Aa, babamın bir metresi hanım vardı bundan birkaç sene önce. Annem biraz mesele yaptı. Ya hassas kadın sonuçta. Her ailede olur böyle şeyler.
Nasıl her ailede oluyor? Ne münasebet canım?
Vallahi geliyorlar soldan soldan.
Ay İfo annem bir viski çaksanız bir şeyiniz kalmaz. Aileden de üzülmeyin. Bunlar böyle kedi köpek gibidirler. Barışırlar biliyorum.
Feryal, bak kapat o silikonlu ağzını. Kapat, yoksa gelmeyeyim fena olur ha. Ne geleceğim be? Yalvarsan gelmem be.
Ha?
Hı? Senin olduğun yere ben adımımı atmam bir daha be.
Aa, Feryal benim annemin adı.
Ya yemekten sonra bir tatlı istedik ama yani tık yok sizde de ha. Ne? Sana demedim. Çarşamba pazarı suratlı dümbelek kadın. Manyak!
Saadettin Bey Volkan'ın yatak... Aa! Ay, ay ne oluyor ayol? Ne bu?
Ay İfo annem şaşırmayın ya. Babam bunu yıllar önce bir uzak doğu gezisinde öğrenmiş. Yatmadan önce her gece yapar.
Peki ne oluyor böyle Saadettin Bey?
İfo annem! Duymaz sizi, duymaz. Kitledi o kendi şimdi. Yani konsantre falan yani. O açıdan. Şimdi babam böyle her gece bunu yapıyor. Hem böyle rahatlıyor hem de karşısında sanki böyle rakibi iş adamları varmış gibi böyle küfrediyor, küfrediyor, rahatlıyor. Küfrediyor, rahatlıyor. Stresini atıyor.
Senin gibi karı olmaz olsun be. Defol karşımdan. Bak Feryal, bir çarparım sana, bir de yer çarpar. Ne yaptığın yemek yemek, ne sohbetin sohbet. Ulan ben ne yapayım seni be? Defol karşımdan. Ameliyatsız bir yerin olsa öpüp başıma koyacağım be. Hadi yıkıl karşımdan. Gergef suratlı kadın.
Gelin gelin dostlarım, gelin gelin. Size de zaten çok yük oldum.
Estağfurullah efendim. İyi misiniz Saadettin Bey?
Nasıl iyi olayım Tahsin Bey ya? Nasıl iyi olayım? Beş para etmez bir karıyı hanımefendi diye başınıza çıkartırsanız nasıl iyi olabilirsiniz canım?
Ay babiş! Ya uyuyamıyorum senin yüzünden. Gene mi ağlama krizleri ya? Of yeter! Ya iyice abarttın sen de ya. Ay oha falan oluyorum sana. Ay bunlar sürekli birbirine girerler, ondan sonra barışırlar. Gerçi babam annemi çok seviyor.
Ne sevmesi canım? Tahammül diyelim biz ona. Ah, çok hata yaptı bana bu karı, çok çok. Sevin, hadi kızım sen git yat istersen. Bak biz büyüklerinle konuşuyoruz biraz.
Tamam be zaten biteyim ben. Hadi bay.
Tahsin, hadi biz de yatalım.
Allah aşkına gitmeyin. Ne olur oturun biraz dertleşelim sizle. Bak Tahsin Bey, ben anlatayım sen karar ver. Bu beş para etmez karı mı haklı yoksa ben mi haklıyım?
Canım efendim, ben şimdi sizin özel hayatınıza nasıl karışayım Saadettin Bey?
Efendim artık özel hayat mı kalmış? Bu Feryal denen cadı beni ülkeye rezil etti. Paramı yer, alkol bunda, kumar bunda. Surat dersen zaten meymenetsiz. Iy, dümbelek gibi gerdirdi iyicene. Vallahi bunun burnu nerede, ağzı nerede belli değil.
Aa, böyle olmaz ki canım. Aa.
Evet. Çok haklısınız İffet Hanım, hakikaten böyle olmuyor. Bakın sohbet koyulaştı. Sen en iyisi bize viski ver.
Efendim?
Viski, viski. Tek buz, yarım parmak soda. Hadi canım, hadi.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.